Bu etkinliğimizde hangi nesnelerin çizgeç yani düz bir çizgi çizmek için kullanılabileceğini göstereceğiz. Evet, hepiniz buradaki ekranı görüyorsunuz. Buraya mebi.eba.gov.tr'den de girebilirsiniz. Herkes kendisi girebilir. Burada çizgeç yerine kullanacağımız tablet, bakın kenarı var. Muzun düz bir kenarı olmadığı için çizgeç yerine kullanamayız. Spatula'nın hemen bakın burada nesi var? Düz bir çizgi yapacağımız kısmı var. Yani spatula da bizim için çizgeç görevi görebilir. Fayans zaten düz kenarlara sahip bir çizgeç görevi görebilir. Kalemimizin kenarı çizgeç görevi görebilir. Dikdörtgen tepsinin kenarları görebilir. Kesme tahtasının yine çizgeç görevi görecek kenarlara sahip olduğunu görüyoruz. Karton kutunun düz kenarları mevcut. Ampulün herhangi bir şekilde düz kenara sahip değil. Yastık yine kenarları düz değil. Bu yüzden çizgeç olamaz.